Arkadaşlar selam. Galatasaray'ın 24.
Aleykümselam.
şampiyonluğu bana göre resmen artık bitti, olduk diyebilirim. Puan farkı 6. Fenerbahçe'nin bundan sonra bize yetişme ihtimali bana göre 0. Yanımızda da 70 yıllık tribüncü var. Eski Ali Sami Yenci babam. 24. şampiyonluk geldi mi baba?
Geldi geldi.
Yani Fenerbahçe artık ya bu sene de kaybetti diyebilir miyiz?
Ya. Ettik. Hayırlı olsun.
10 senede Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
Evet.
Bir 10 sene daha gider mi?
5 sene gider.
15 olur mu diyorsun?
Olur.
Niye? Ali Koç'tan dolayı mı?
Ali Koç'tan dolayı.
Yani yanlış transferler mi yapıyor? Ne yapıyor?
Çok çok yanlış transferler yapıyor.
Mesela
Mesela kim diyor lan?
evet. Mesela kimi diyor? Sen de yani kimleri beğenmiyorsun Fenerbahçe'de? Niye yani bu kadar işte diyor ki yok Dzeko'ydu, Tadiç'ti, oydu, buydu bilmem ne.
Ya şu en son, şimdi en son kim almıştı gol forvet vardı ya.
Gene bakıyorsun Galatasaray'dan 6 puan geride. Batshuayi.
Dursun mu ne? Ne?
Ha evet, ha tamam, Serdar Dursun'u diyorsun.
Ya Serdar Dursun.
Fener'in adamı değil diyorsun değil mi?
Şu Fener'in adamı değil. O formanın hakkını veremez o çocuk. Onun gibi adamla maç kazanamaz.
Peki tamam. Peki Galatasaray için de diyorlar ki 4 sene üst üste şampiyonluk gelir. Hatta 5 sene üst üste şampiyonluk gelir. Eski rekor kırılır.
Kırılır.
Gelir mi?
Gelir gelir.
Kim Galatasaray'da kim seni böyle yani böyle şey yapıyor, iştahlandırıyor? Kim iyi futbolcu? Böyle en iyi kim?
Valla en iyi 3 bir kere Icardi.
En iyi 3. Ha. Tamam.
1.
Evet.
Barış Alper 2.
Hı.
Kalecimiz 3.
Ciddi misin? E peki Mertens'le Ziyech?
Valla. Mertens bu 3. Ondan sonra sırayla gelir. 11 sayabilirsin.
Ha. Peki niye Icardi 1? Ne yapıyor ki Icardi o kadar yani?
Icardi'de bütün meziyetler var.
Ne var?
Her türlü meziyeti. Ayak var, kafa var, kol var, bacak var. Her türlü atabiliyor adam.
Ha.
Dün atılan golü gördük.
Gördük.
Ayağının burun ucunu atladı.
Aynen mükemmel vurdu.
He, bu kadar basit.
Aynen ama ha.
Fenerbahçe'de öyle atacak gol atacak kimse yok.
Diyorlar ki Dzeko ondan 10 kere daha iyi futbolcu.
Yok. Dzeko artı. Dzeko'nun pili bitmiş.
Bence de.
Fişini çeksinler.
Aynen.
Doğru memleketine.
38 yaşındaymış.
38 normaldir ha.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir 38 yaşında biri daha var, o şov yapıyor. Mertens.
Tamam Mertens'le bir olamaz. Bu da futbol kabiliyete bağlı, çalışmaya bağlı, her şeye bağlı. Bunlarda bu yok.
Evet.
Onun için Mertens gibi kimse olamaz.
Peki sen şimdi Hacı'yı da izledin. Dur.
Ben Hacı'yı da izledim.
Müslü çok kısa bir şey söyleyeceğim. Metin Oktay'ı da izledin.
Metin Oktay'ın ben, bak Metin Oktay'ın rahmetli Yılmaz tarafından dinle.
Büyük golcüleri yani. Ha. Sen beraber çalışmıştın Metin Oktay'la da.
Tabii o bizi o Milliyet'te yazardı, spor yazarıydı.
Anlat bilsinler.
Ben de Milliyet'te baskıcıydım.
Evet.
Baskı sorumluluğu yapıyordum. Bu arkadaşımız gelirdi her gece kafası kıyak bir gazete alır giderdi.
Allah Allah.
Evet.
Neyse biz o kafası kıyak işlere girmeyelim.
He.
Sana şunu soracağım.
He.
Ziyech mi daha iyi vuruyordu? Hacı mi Metin mi? Metin de fileleri delmiş.
Valla Metin'in ayrı şey var, Ziyech'in ayrı var. Mesela dün atılan uzaktan atılan golü herkes.
Ya gol, onun için gol değil boru diyorlar.
Şimdi biraz bir de şeye söyleyeceğim. Sivasspor'un hocasına.
Evet.
Bülent Uygun, senin başkanın yerinde ben olsaydım sana bir telefonla İstanbul'da derdim ki İstanbul'da kal.
Niye ya?
Çünkü çok apur supur konuşuyorsun. Bir hoca gibi konuşmadığın için.
Tahrik etti. Güzel oldu işte. 6 taneydi.
Şimdi tamam da şimdi Galatasaray'ın oyununu beğenmiyorsun.
Güzel devam. Öyle devam.
Hakemleri güreşçi olarak diyorsun. Ben Sivas'tan güreşçileri getireyim.
He, he, he. Getir.
Burada güreş yapsınlar.
Kim o 35 tane şut atmışız.
Tamam da
Güreşle ne alakası var?
7 tane gol var. Şey golü 7 tane abi.
6.
Şeyin golü dahil yani. Sivas'ın golü numara 7 tane.
Sivas. Evet.
Hangisinin hakemin yanlışı var? Veyahut da işte o zaman tenkit etmeyeceğim Bülent.
Hiçbirinde. Hatta 6 tane gol oldu. En az 6 tane de karşı karşıya kaçtı.
Şimdi Icardi'nin pozisyonu %100 penaltı, 1 milyon penaltı yabancı VAR'daki hakem vermedi.
%100 penaltı. Evet. Evet. Onu da kendilerine benzettiler çünkü.
He.
Yabancı hakemi de.
Çünkü yabancıyı da biz kendimize uydurduk.
Icardi'nin attığı gol vardı ya sayılmayan.
Evet.
Kaleci hani şöyle aman masaya vurmayalım.
Yok yok. O top o böyle olması lazımmış.
O da gol. O da gol.
Bak böyle olmaz.
Evet.
Ama işte kaleci elini kaldırıyor böyle çekiyor ya.
Tamam işte Icardi de alıyor.
O pozisyonu Icardi ayağının ucundan topu aldı.
Evet. İki tane de golümüz verilmedi yani.
İki tane gol, bu 8 olurdu.
Evet. Ben de aynı şey söylüyorum.
8'den sonrasının tabii daha tahmin edemiyorum. 8 yiyen 10 da yerdi.
Büyük ihtimal.
Tabii yani şimdi anlatmak istedim de Bülent Uygun hiçbir takımı çalıştırmaya hak etmiyor, çalıştırmasın.
Evet, aynen. Bu arada şunu da söyleyeyim.
Bu kadar.
Hani iki tane de verilmedi. En az altı tane de karşı karşıya auto attık.
Evet.
Çok net hatırlıyorum çünkü stat'taydım.
Yani o şimdi Kerem %100 pozisyonu golü atamadı.
Gol kaçırmayan yoktu yani.
Atsaydı 9 olurdu.
Ümit Karan diyor ki Kerem Aktürkoğlu için bugün işi gücü her şeyi bıraksın, antrenmandan sonra boş kale şut çalışsın.
He. Ya doğru söylüyor da şimdi onun kafası biraz karışık galiba.
Ama 3 milyon euroyu alırken hiç karışmıyor.
Şimdi onun bir özel hayatı var.
Ya da kaç milyon euroysa artık yani.
Bak o çocuğun bir özel hayatı var. Var diyorlar. Veyahut da dışarı transferi zorluyor. Yani beni bırakın gideyim, bir şeyler var yani.
Ama iyi oyna ki git yani. Herkes de onu söylüyor.
Ya işte şimdi o atıyorum 5 maç 6 maç önce iyi oynuyordu.
Kimse kötü bir şey demiyor ki. Tamam iyi oynasa herkes daha da çok sever.
Ya işte şimdi tamam da şimdi Barış Alper Yılmaz.
Daha da çok sayar. Ne güzel olur. Hepimiz mutlu oluruz yani. Onu Barış Alper çalışmaktan oldu.
Ya şimdi o çocuk çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor.
Makina gibi çocuk uçuyor. Uçuyor o çocuk uçuyor.
Sağ bekte oynuyor, sol bekte oynuyor, ileri solda oynuyor, sağ ileride oynuyor.
Aynen. İleri sağda oynuyor. Evet.
Forvet'te de oynadı.
Evet. Ha.
Nerede kaldı? Kaleci.
Evet ve bu çocuğu 1 milyona mı ne Keçiören gücünden aldık.
He. İşte yok bedava Keçiören Gücü'ne Ankara'dan bize bedava geldi.
Hatırla. He, şey de sol bek Köln de bedava geldi Almanya 2.
Kön. Ya ben o adam da bambaşka bir adam.
Lig'den. Ligin en iyi sol beki işte. Evet, ligin en iyi sol beki işte.
Şimdi biri arkada, biri önde. Barış önde, Köln arkada.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Kaan Ayhan arkada.
Evet.
Onun önünde kim var? Ziyech var değil mi?
Evet.
He. Bunlar birbirlerini böyle tamamlıyorlar.
Aynen.
Böyle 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 şey gidip geliyor yay gibi.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra Bülent Efendi, şey Efendi kalkmış. Bülent Uygun Efendi.
Ha, yok hakem yok bilmem ne.
Hakem ulan utanır insan hakem lafını etmeye ya.
He, bence de utanır.
Vallahi utanır. Tamam kardeş.
Peki değil tamam diye bir şey soracağım. Bu haftaya Galatasaray Fenerbahçe maçı var ya.
He.
Skor tahminini alalım.
Vallahi ben diyorum ki 2-0 olur.
Tamam bak. Ben 2 gün önce video çektim. Dedim ki Bülent Uygun başta olmak üzere Galatasaray'ı çok tahrik ettiler. Çok dedim rahat olun. Maç 5-0.
Ve 5 dedik 6 oldu.
6 oldu.
Bak söylüyorum.
He.
Ali Sami Yen'deki Fenerbahçe maçı da 5-0'a yakın bitecek.
Yok yok, 2-0 biter abi.
Bir şey diyor musun bu takipçilerimize?
Yok. Ben mi?
Ha sen.
Bizi takip etmeye devam edin.
<laughs> Hadi görüşürüz.